Aslında bugün açılışını yaptığımız yatırımlar ülkemizin dört bir yanında sağlanan kazanımların birer örneğidir. Yıllarca bölgede refah artışını engelleyenlerin ortadan kalkmasıyla milletimiz hakiki kimliğini bulmaya başlamış, çok farklı bir ortamı teneffüs etmeye başlamıştır. Terörle mücadelemiz, terörün belasından bu bölgemizi kurtarmamız en büyük destekçimizdir. Ben hep söylüyorum, buradan da bir kez daha altını çizmek isterim. Terör en büyük zararı bu bölgemize verdi. Terör en büyük zararı kalkınmaya verdi, demokrasiye verdi. Terörün olduğu yerde ne kalkınma olur ne de temel hak ve hürriyetlerinizi kamil bir şekilde, olgun bir şekilde yaşayabilirsiniz. Terörün ortadan kalkmasıyla, huzur ve güven ortamının pekişmesiyle bugün Doğu, Güneydoğu her zamankinden daha güçlü bir hale gelmiş durumda. Bir taraftan farklılıklarımızı zenginlik bilerek bütün bu farklılıklarımızı demokratik bir ortamda, özgür bir ortamda yaşıyoruz. Diğer taraftan da kalkınma sürecimizi hızlandırıyoruz. Güvenliğin olmadığı bir yere yatırımcı gelir mi? Soruyorum ben size. Bir yer güvenli değilse oraya yatırımcı gelmez. Turist gelmez. Nitelikli eleman gelmez. Dolayısıyla şimdi çok şükür ben iddiayla söylüyorum. Bingöl, Solhan isimlerini vermeyelim. Metropol birçok şehrimizden çok daha güvenli, çok daha emin beldeler. Ve yatırım ortamı da bu anlamda çok çok daha iyi bir noktada. Ve inşallah bu huzur ve güven ortamında Cumhurbaşkanımızın liderliğinde mücadelemizi, demokrasi mücadelemizi, kalkınma mücadelemizi daha ileri noktalara da taşıyacağız. Bu huzur ve güven ortamı bölgemize, bölgesel kalkınmaya da güç veriyor. Ülkemizin her karış toprağına hakim kıldığımız huzur ve güven iklimi devam edecek ve bunu kimsenin bozmasına müsaade etmeyeceğiz. Kardeşliğimizi, birliğimizi, beraberliğimizi kimse bozamaz. Türküyle, Kürdüyle, Zazasıyla, Lazıyla, Çerkeziyle, hangi etnik gruptan olursa olsun insanlarımız, Alevisiyle, Sünnisiyle, hangi mezhepten, hangi meşrepten olursa olsun. Biz 85 milyonu bir olarak, beraber olarak, kardeş olarak görüyoruz. Bizim millet anlayışımız herkesi kucaklayan, herkesin içinde olduğu bir millet anlayışıdır. Bunu da bu anlayış içinde devam ettireceğiz.
Bir takım emperyalist güçlerin ve onlara maşalık yapan terör örgütlerinin bu milleti bölmesine, parçalamasına, huzurunu bozmasına hiçbir şekilde müsaade etmeyeceğiz. Bütün mücadelemizi kararlı bir şekilde ülke içinde, ülke dışında nerede bu tehdit varsa her yerde sürdüreceğiz. Bizim tek bir hedefimiz var. Ülkemizi tekrar küresel düzeyde çok daha güçlü bir ülke haline getirmek, dünyada söz sahibi bir ülke haline, daha fazla söz sahibi bir ülke haline getirmek ve mazlumlara sahip çıkmak sadece ülkemizde değil, bütün coğrafyamızda, gönül coğrafyamızda mazlumlara sahip çıkmak, zulümlere karşı dik duruşumuzu sürdürmektir. Ya Allah, Bismillah diyerek açıyoruz.
Evet efendim, Solhan'ımıza kazandırılan eserlerimizin ülkemize, milletimize Bingöllü
Değerli kardeşlerim, aslında bugün açılışını yaptığımız yatırımlar ülkemizin dört bir yanında sağlanan kazanımların birer örneğidir. Yıllarca bölgede refah artışını engelleyenlerin ortadan kalkmasıyla milletimiz hakiki kimliğini bulmaya başlamış, çok farklı bir ortamı teneffüs etmeye başlamıştır. Terörle mücadelemiz, terörün belasından bu bölgemizi kurtarmamız en büyük destekçimizdir. Ben hep söylüyorum, buradan da bir kez daha altını çizmek isterim. Terör en büyük zararı bu bölgemize verdi. Terör en büyük zararı kalkınmaya verdi, demokrasiye verdi. Terörün olduğu yerde ne kalkınma olur ne de temel hak ve hürriyetlerinizi kamil bir şekilde, olgun bir şekilde yaşayabilirsiniz. Terörün ortadan kalkmasıyla, huzur ve güven ortamının pekişmesiyle bugün Doğu, Güneydoğu her zamankinden daha güçlü bir hale gelmiş durumda. Bir taraftan farklılıklarımızı zenginlik bilerek bütün bu farklılıklarımızı demokratik bir ortamda, özgür bir ortamda yaşıyoruz. Diğer taraftan da kalkınma sürecimizi hızlandırıyoruz. Güvenliğin olmadığı bir yere yatırımcı gelir mi? Soruyorum ben size. Bir yer güvenli değilse oraya yatırımcı gelmez. Turist gelmez. Nitelikli eleman gelmez. Dolayısıyla şimdi çok şükür ben iddiayla söylüyorum. Bingöl, Solhan isimlerini vermeyelim. Metropol birçok şehrimizden çok daha güvenli, çok daha emin beldeler. Ve yatırım ortamı da bu anlamda çok çok daha iyi bir noktada.
Ve inşallah bu huzur ve güven ortamında Cumhurbaşkanımızın liderliğinde mücadelemizi, demokrasi mücadelemizi, kalkınma mücadelemizi daha ileri noktalara da taşıyacağız. Bu huzur ve güven ortamı bölgemize, bölgesel kalkınmaya da güç veriyor. Ülkemizin her karış toprağına hakim kıldığımız huzur ve güven iklimi devam edecek ve bunu kimsenin bozmasına müsaade etmeyeceğiz. Kardeşliğimizi, birliğimizi, beraberliğimizi kimse bozamaz. Türküyle, Kürdüyle, Zazasıyla, Lazıyla, Çerkeziyle, hangi etnik gruptan olursa olsun insanlarımız, Alevisiyle, Sünnisiyle, hangi mezhepten, hangi meşrepten olursa olsun. Biz 85 milyonu bir olarak, beraber olarak, kardeş olarak görüyoruz. Bizim millet anlayışımız herkesi kucaklayan, herkesin içinde olduğu bir millet anlayışıdır. Bunu da bu anlayış içinde devam ettireceğiz. Bir takım emperyalist güçlerin ve onlara maşalık yapan terör örgütlerinin bu milleti bölmesine, parçalamasına, huzurunu bozmasına hiçbir şekilde müsaade etmeyeceğiz. Bütün mücadelemizi kararlı bir şekilde ülke içinde, ülke dışında nerede bu tehdit varsa her yerde sürdüreceğiz. Bizim tek bir hedefimiz var. Ülkemizi tekrar küresel düzeyde çok daha güçlü bir ülke haline getirmek, dünyada söz sahibi bir ülke haline, daha fazla söz sahibi bir ülke haline getirmek ve mazlumlara sahip çıkmak sadece ülkemizde değil, bütün coğrafyamızda, gönül coğrafyamızda mazlumlara sahip çıkmak, zulümlere karşı dik duruşumuzu sürdürmektir. Ya Allah, Bismillah diyerek açıyoruz.
Evet efendim, Solhan'ımıza kazandırılan eserlerimizin ülkemize, milletimize bin gönlü
Hizmetin en güzeline, en kalitelisine layık olan bir ilçemizdir. Geçmişte de burada birçok toplu açılış törenleri yaptık. Solhan'ın her geçen gün, her geçen yıl gelişmesine, imkanlarının iyileşmesine birlikte şahitlik ediyoruz. Bugün de açılışını yaptığımız 8 eser var. Güncel rakamlarla toplamda 420 milyon liralık bir yatırımı resmen açmış oluyoruz bugün. Solhan'ın her geçen gün, her geçen yıl gelişmesine, imkanlarının iyileşmesine birlikte şahitlik ediyoruz.
Bugün de açılışını yaptığımız 8 eser var. Güncel rakamlarla toplamda 420 milyon liralık bir yatırımı resmen açmış oluyoruz bugün. Aralarında Solhan Hükümet Konağımız var. Önünde bulunduğumuz eser, ben de çok sevdim doğrusu, mimarisiyle, taş kaplamasıyla çok güzel bir eser. Sadece bu eser bugünkü değerlerle 60 milyon liraya yakın bir yatırım tutarına sahip. Solhan Emniyet Müdürlüğümüz aynı şekilde güzel bir mimariyle hizmete giriyor. Yine Solhan Yeşilova Mahallesi 5 hekimlik aile sağlığı ve 112 çağrı merkezi hizmete giriyor. Solhan Orman İşletme Şefliği idari bina ve lojmanlarını yine bugün hizmete alıyoruz. Solhan Mutluca Deresi ve yan dereler birinci kısım taşkın koruma işini de bugün hizmete almış oluyoruz resmi olarak. Bu projelerle sadece fiziki altyapıyı güçlendirmekle kalmıyor, vatandaşlarımıza güvenli bir ortamda yaşama ve çalışma imkanını da sunmuş oluyoruz. Bu yatırımlarla insanımıza yatırım yapıyoruz, çocuklarımıza yatırım yapıyoruz. En büyük yatırım da budur. İnsana yapılan yatırım en büyük, en kıymetli yatırımdır. Bunların özellikle altını çizmek istiyorum.